Evet arkadaşlar, elimizde şu an bir adet U N I T U T otuz üç C U T otuz üç C e, marka avometremiz var. Bu avometrenin pili bittiği için dışarıdaki plastik koruma kılıfını çıkarttık. Pil değişimini yapacağız. Kablolarını çıkarttık. Koruma kabloları. Bunlar bunun. Pil değişimini yapacağız. Ben bunu daha önceden sökmüştüm. Şimdi bunun dışarısında bir adet koruma kılıfı var. Bunu rahatlıkla çıkarıyoruz. Bunun pili, arkasında herhangi bir pil yatağı yok. İki tane vida sökülmek suretiyle iç bölüme e, katılmış pil yuvası. Pili bittiği için değişimini yapacağız. Arkasında toplam iki adet vidası bulunuyor. Vidaları küçük tornavida veyahut da büyük tornavida ile kolaylıkla sökebiliyoruz. İçini açtıktan sonra alt taraftan hissettiğimiz zaman yukarıda şöyle iki tane tik var. Oradan da çok rahat çıkarabiliyoruz kırmadan. Burada bir adet şöyle bir şurada pil yatağı var. Pil yatağında tam oturduğu böyle soketlerle giriş yaptığı ağız yeri var. Direkt oturtma sistemde. Ee, üzerine baktığımız zaman dokuz volt bir pil, herhangi bir marka olabilir. Kutuya oturuyor zaten. Soket girişiyle. Buradan değiş yer yapılmış. dokuz volt. Ben tesadüfen buradaki sigortanın patladığını fark ettim. Muhtemelen yüksek voltaja maruz bıraktık yanlış yerde. Sonra sigortasını arttırdım. Bu da içerisinde bulunan sigortada beş yüz yirmi bir yazıyor bir yerinde. F üç yüz on beş küçük harfle M, büyük harfle Adana, Lüleburgaz iki yüz elli volt. İçerisindeki bağlantı sigorta teli yanmış. Zaten duman da var. Yani leke yapmış. Yanmış belli.
Yenisini alıp buraya tak, takacağız tekrar. Hem de böyle iç kısmını görmüş olduk. Görünürde bir arıza yok. Bunun yenisini değiştireceğiz. Şu an elimde yok. Başka piller var mı? O yok. Daha sonra sigortamızı da değiştirip aynı şekilde yerine takacağız. Bir adet dokuz volt pille değiştireceğiz. Bu da biraz şişmiş. Demek ki son zamanlarıymış. Bu şekil kapak, sigorta. Burada çok basit bir güzel bir temas sistemi var. Aynı şekilde buraya oturtacağız. Sonra pin değişimini yapıp tekrar üst taraftan şuradaki çentikler, sonra bu alttaki bölümü oturtacağız. Daha sonra vidalarını takacağız. Kılıfını takacağız. Kılıf da aynı şekil. UNI-T U T otuz üç C'nin pil değişimi bu şekil. dokuz volt pille çalışıyor.